Güzel bir Antalya havasından hepinize iyi izlemeler, iyi günler. Burası tarihi kale içi Antalya ve Antalya'nın en önemli tarihi eserlerinden Yivli Minare görüyorsunuz. Antalya eskiden sadece buradan ibaretmiş. Cumhuriyet Meydanı burası. Çok güzel bir manzarası var. İzletelim. Bir tarafta tarih, bir tarafta deniz manzarası.
Ve bir tarafta da Antalya'nın güzel yüzleri.
Evet. Hemen size, burası Antalya'nın en ünlü meydanı, Cumhuriyet Meydanı. Tarihi kale içi evleri. Bir tarafta karlı toroslar, bir tarafta sıcak, güzel hava. Kısacası Antalya, tarih ve doğanın iç içe olduğu en güzel şehirlerden biri. Son yıllarda maalesef çok fazla göç almaya başladı. Hepinize çok teşekkür ederiz. İyi izlemeler. Kanalımıza mutlaka abone olun.